Sevgili öğrencilerimiz, yeni eğitim öğretim yılına hepiniz hoş geldiniz. Bu yıl sevgiyle, emekle ve huzurla geçirebileceğimiz, hedeflerimize adım adım ulaşabileceğimiz bir yıl olacak inşallah. Şimdi hazırsanız öğretmenlerimizden sizlere birkaç söz var.
Yeni eğitim yılına hep birlikte başlıyoruz. Bu yıl birlikte güzel işlere imza atacağız. Başarılı ve keyif dolu bir yıl olması temennisiyle birlikte öğrenmek, keşfetmek ve başarmak için seni bekliyoruz.
Kitaplarla dost olacak.
Hikaye ve şiir kitaplarıyla hayatın farklı pencerelerini aralayacağız.
Sözün gücünü birlikte keşfedeceğiz.
Rakamların ardındaki mantığı anlayarak problemlerin çözümüne adım adım ulaşacağız. Her doğru çözüm bizi başarıya bir adım daha yaklaştıracak.
Deneylerle, gözlemlerle ve formüllerle evrenin sırlarını birlikte keşfedeceğiz. Bilim, merak edenlerin pusulasıdır.
Geçmişin izinde bugünü anlayacak, yarını inşa edeceğiz. Tarih bize kim olduğumuzu hatırlatır.
Dünyanın dört bir yanını, iklimlerini, kültürlerini birlikte keşfedeceğiz. Coğrafya bilimi aracılığıyla ülkemizi yakından tanıyacağız, tanıdıkça seveceğiz, milletimize fayda sağlayacağız.
Yeni diller öğrenerek farklı kültürlerle bağ kuracağız. Dünya ile iletişim kelimelerle başlar.
Teknolojiyi sadece kullanmayacak, üretecek ve güvenli şekilde yöneteceğiz. Gelecek teknolojiyi doğru kullananların olacaktır.
Sevgili öğrenciler, sanat duyguların sessiz dilidir. Önümüzdeki dönem hep birlikte duygularımızı çizgilere, formlara ve renklere dönüştüreceğiz.
Notalarla duygularımızı ifade edeceğiz. Ritimlerle kalplerimizi aynı anda attıracağız. Müzik bizi birleştirir.
Hareketle güçlenecek, takım ruhuyla kazanacağız. Sağlıklı yaşam sporla başlar.
Saygı, hoşgörü ve iyilikle yolumuza devam edeceğiz.
Sıcak, huzurlu bir ortamda sohbet ederken bilgiyle birlikte değerlerimizi de geliştireceğiz.
Yeni başlangıçlar, yeni fırsatlar, yeni eğitim yılına hedeflerle başlıyoruz. Kendinizi keşfedeceğiniz bir yıl olsun. Hoş geldiniz.